Jungle.
Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Ford Connect incelemesi yapacağız. Ee, daha önceden bu aracı incelemesini yapmıştım ama e, ekipman yetersizliğinden dolayı kötü bir video olmuştu. E, hem de bu videoyu inceleme olarak değil de hani bu araba Türkiye'de e, tek Connect'ler arasına girer, yani ilk on Connect'in içinde kesin vardır temizlik olarak. E, ve değişen boya olmaması durumuyla, kilometre düşüklüğü itibariyle de e, en iyi kondisyonda olan Connect'lerden biri olduğu için bu aracın bir videosunu çekip e, P O V sürüş yapmak istedim. Zaten e, inceleme detaylı bilgilerini, teknik bilgilerini diğer videomda söylemiştim. Şimdi videomuza geçelim. Aracımız iki bin beş model Connect bir sekiz dizel, doksanlık olarak geçiyor bunlar. yetmiş beşlikleri de var. Bu full donanımlı olanı. Şöyle önden görünümüne bakalım. E, halojen farlarımız var. Altında sis farlarımız var. Siyah tamponumuz var. Yan tarafa geçiyoruz. beş kollu çelik jantımız var. yüz doksan beşe altmış beş on beş inç çelik jantlarımız var. E, bu aracı bu jantlar yakışıyor yani. on beş e, ticariye göre yeterli buluyorum. on altı olsa daha güzel görünürdü ama on beş de güzel. Gene hafif hafif teknik bilgilerinden bahsediyorum. Bu, bu yan basamaklar, e, arka korumalar, bunlar e, kapı kolundaki krom aksesuarlar sonradan yapıldı. Orijinalinde yok. Onu bildireyim.
Arkadan görünümümüz bu şekilde. Şöyle bagajımız biraz dağınık ama ben size gene göstereyim. Yaylı bir şekilde açılıyor. Ee, biraz dağınık. bin sekiz yüz litre bagaj hacmimiz var. Şöyle şuralarını göstereyim. Şurada da kriko takımımız var. Onun yeri burada. Güzel yer düşünmüşler. Ee, bin sekiz yüz litre civarında bagaj hacmimiz var demiştim. Şu koltukları falan yatırıp çıkartınca bagaj hacmini daha da arttırabilirsiniz. Kapatmak için tutamak var, onu da söyleyeyim şöyle. Ama bagajımız hem e, yayları biraz eskimiş, hem de biraz ağır olduğundan dolayı kapatması zor. Şöyle bir arka koltuğuna geçmek istiyorum. Aracın arka koltuğuna geçtim. Burası gördüğünüz gibi metal aksam, herhangi bir plastik kaplama veya kumaş yok. Kol dayaması da bu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi bir sigara küllüğü var. Hiç kullanılmamış ama içi artık biraz kirlenmiş. Şöyle e, değişik süvetleri tarzında bir malzeme kullanmışlar. Kapı açma yerimiz de burası. Ayarlanabilir emniyet tokalarımız var. Burada herhangi bir tutamak koymamışlar ama askılık koymuşlar iki tarafta da. Aydınlatma olarak hem arka aydınlatma hem de bagaj aydınlatması mevcut. Ön tarafta da aydınlatması var. üç tane aydınlatma bu araç için gayet yeterli. Şöyle diz mesafesini de sizlere göstereyim. Şöyle geniş bir diz mesafesi var. Küçük bir şaft tüneli var. Şöyle ortaya ayaklarımı kenara koyarak oturabiliyorum. Gördüğünüz gibi e, vites tarafı ön konsolda bu şekilde, arkada bardaklığı var. Şöyle kol dayaması var. Arkadan aracın görünümü bu şekilde. E, bu arada arkadaşlar bu araç ilk alındığından beri şu gördüğünüz direksiyon kılıfı araçta takılı. Önde göğüste e, göğüs koruyucu da vardı. Hani e, göğüs halısı mı diyorlar ona. O da vardı. Onu ben çıkardım temizlemek için. Daha göğüsü yani güneş görmedi bu aracın. Direksiyonuna el değmedi. Hep bu alındığından beri bu var. Ben bunu da çıkartacaktım ama artık e, direksiyona zarar vermiş olabilir. Çürümüştür çünkü. Temizleyemem falan diye ellemek istemedim. O kaldı. Koltuk kılıfları da aynı şekilde alındığından beri koltuk kılıfıyla kullanılıyor. Zaten eskimiş artık koltuk kılıfları. Yani tamamıyla orijinal, değişensiz, e, güzel bir araç. Şimdi ön tarafına geçelim. Ön kapımız şu şekilde. Kapatma hassasiyeti güzel. Kol dayamasının konumlandırılması da güzel. İki cam otomatiğimiz var. Bunlar e, basmatik. Basmanız gerekiyor. Şurada e, yan ayna ayarlarımız var elektrikli olarak. Bunun ayarı da gayet güzel. Şurada klasik Ford far kumandamız var. Yanında da far yükseklik ayarı var. Klima havalandırmalarımız bu şekilde. Dediğim gibi az önce direksiyondan bahsetmiştim. üç kollu bir direksiyonumuz var. Gayet güzel. E, kullanışlılık olarak ele oturuşu güzel. Yükseklik, derinlik ayarı da var bu direksiyonun. Bu da bir ticari için güzel bir donanım. iki bin beş yılına göre yani öyle konuşayım. E, direksiyonu şöyle ben hatta size göstermek istiyorum.
Şuraları gördüğünüz gibi biraz dibinde beyazlıklar var. Hani bunu sökmedim. Ee, yazın zaten bu araç dedemin aracı. Yazın tamamıyla bunu söküp ya eğer altında bir deformasyon varsa yeni direksiyon kılıfı alıp dikeceğim. Ee, ya da temizleyeceğim. Kılıfsız kullanılsın. Ee, burada da dediğim gibi göğsünde göğüs e, halısı vardı. Daha hiç güneş görmedi buralar. Alındığı gibi sıfır duruyor. Zaten e, yedi sekiz sene garajda kaldı bu araba. Ben detaylarını anlatırım sürüşe geçtiğimizde. Ön tarafımız bu şekilde. C D çalarımız var, klimamız var. Şurada da bir gözümüz var. Küllük herhalde burası. Bu da hiç kullanılmadı. Vites önünde herhangi bir gözümüz yok. Şurası belki bozuk para koyma yeri olabilir. beş ileri manuel vitese sahip araç. Şu arkasında bir göz var. Şurada kalem koyma yeri falan var. El freni bu şekilde. Kol dayaması güzel. Güzel düşünülmüş. Büyük bir artı bence kol dayama her araç için. Şöyle torpidomuz var. Yeterli genişlikte, herhangi bir yay falan yok zaten. Şöyle ben size şu yukarıdaki şeyi göstermek istiyorum. Şöyle bunun yukarıda gözü var. Aydınlatmasını göstereyim. Bir de şurada bir tane çekmece gözü var. Gizli göz olarak geçiyor. Şuradan açıyorsunuz basarak. Onun harici aracın içiyle ilgili benim size diyebileceklerim bunlar. Ee, sürüşe geçip e, detayları. E, şimdi sürüşümüze geçiyoruz. E, kamera ayarlarımızı da yaptık. Kameranın açısı da şöyle ayarlayayım. Gayet güzel. Şimdi ben e, teknik verilerinden çok biraz size arabayı anlatmak istiyorum. Tabii motor sesinden benim sesim duyulursa. Bu aracı iki bin beş yılında dedem sıfır olarak aldı. iki bin beş yılından beri de zaten e, dedem kullanıyor. Tek elden kullanılıyor araç. E, aracımız seksen üç bin kilometrede orijinal. Herhangi şimdiye kadar herhangi bir kazası, boyası, darbesi, değişeni hiçbir şey yok. Araç fabrikadan çıktığı gibi, fabrikadan nasıl çıktıysa şu anda da o şekilde, sadece yıllık bakımları yapılıyor, o kadar. Zaten araç alındığında e, evin altındaki garajda kaldı uzun süre, yani yedi sekiz dokuz yıl herhalde garajda kaldı araç. Garajda kalırken de e, altında, lastiklerin altında bile tahta vardı, yani lastiklere inmesin falan diye. Zaten çok kullanılmıyordu. Güzel de bakılıyordu. Zaten garajın yan tarafında bir döşemeci vardı. Araç ilk alındığı hafta bu gördüğünüz direksiyon kılıfını, koltuk kılıflarını, işte cam filmini, herhalde yan basamakları falan o yapmamış. Başka biri yapmış herhalde. Bu yan basamaklar, işte tampon koruyucu falan. Onların hepsi yapılmış araca. Onun haricinde araçta bir ekstra yok. Olduğu gibi. Yani direksiyonu, koltukları, göğsü e, çok iyi derecede korunmuş. Tabii dışı biraz yıpranmış. E, belli bir metal yorgunluğu var araçta. Son zamanlarda dışarıda kaldığından dolayı da hani güneş biraz soldurmuş, plastik aksamları solmuş. Ama e, bu aracı dediğim gibi daha hiç şu ana kadar pasta cila bile yapılmadı. Bir otokuaföre falan gitmedi. Sadece hani dedem yıkıyor. Ben gidince işte ben kendim yıkadığımda da cilalı falan yıkıyorum. O şekilde. Onun haricinde e, araca yapılan başka bir şey yok.
Ama kondisyon olarak, e, özellikle iç kondisyon olarak çok iyi durumda olduğunu düşünüyorum. Dışında da e, biraz şeyler var. Taş sekmeleri var kaputunda, taş izleri var. Onun haricinde dışında da herhangi bir vuruk, yamuk, ezik öyle şeyler yok. Dediğim gibi araç hani e, Türkiye'de tek dememin nedeni de oydu zaten. Hani bu temizlikte e, iç kondisyon olarak bu düzeyde olan bir araç e, olacağını sanmıyorum ben Türkiye'de. Biraz araştırdım, satlık araçlara baktım. Bundan daha düşük kilometrede olan araç var ama içine falan baktım. Bunun kadar e, temiz değil, iyi korunmuş değil yani. Bu da nadir kalanlardan. Tabii ki e, bu ilk kasa Connect. E, bunun makyajları, yeni kasaları iki bin on üçe kadar falan üretimi devam etti. Onlar da daha düşük kilometrede daha iyi durumda olan tabii ki vardır. Ben bu iki bin beş model e, bu kasalar için konuşuyorum. E, aracın e, şeyini anlattım size, kısaca hikayesini anlattım. Şimdi aracın biraz donanımlarına değineyim. Araç e, dediğim gibi işte iki bin beş bir sekiz dizel doksan beygir, e, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi Newton metre torka sahip. bin yedi yüz elli devirde de size maksimum torkunu veriyor. E, şöyle söyleyeyim, araç aslında güçlü bir araç ama biraz hantal olarak hissettiriyor size kullanımında. Zaten bu da sıfır yüz değerine yansımış. on beş nokta altı saniye sıfır yüz değeri var aracın. Fabrika verisi de yüz elli dört kilometre son hız olarak gösteriyor ama daha yüksek hızlara bu araçla çıkarsınız. O konuda herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle bir kameramı kontrol edeyim de. Evet, görüş açısı iyi. Ee, görüş açısı demişken aracın görüş açısı da gerçekten güzel. Hani araca hakimsiniz. Ee, biraz şey değinmek istiyorum. Araçta motor sesi çok fazla. Dizel, büyük de bir motor olduğu için, bir sekiz dizel bir motor olduğu için motor sesini direkt alıyor. Yani bin beş yüz devirlerden itibaren direkt içeride. Ee, özellikle de müzik açık değilse motor sesini hissediyorsunuz. Ama müzik açık olduktan sonra e, motor sesi herhangi bir rahatsızlık vermez. Bana şu anda bile rahatsızlık vermiyor ama içeri geldiği için belirtmek istedim. E, yol sesi e, çok almıyor. Hani şu anda düz, düzgün bir asfaltta almıyor. Rüzgar sesi de almıyor. Tabii otobanda yüksek süratlerde ticari araç olduğundan dolayı rüzgar sesine, e, rüzgar sesi de rahatsız eder yüksek hızlarda. Ama şehir içi kullanımında herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Süspansiyon olarak e, on beş inç lastik olduğu için yanakları biraz kalın olduğundan dolayı süspansiyonu hem yumuşak hem de güzel. Öyle söyleyeyim. Şurada bir basayım. Bir virajımız vardı. Bakayım ona ben geçen Rifter'la yüzde girmiştim. Bundan abi.
Ford'lar zaten yol tutuşuyla ünlü. Ya bassan daha da iyi gider de araca çok güvenemiyorum. Lastiklerine falan da o kayar falan. Ticari bir araç, yüksek bir araç, toplaması öyle binek araç kadar kolay olmaz. O yüzden fazla zorlamadım. Hani yüz civarı döndüm ama bu yüz yirmiye kadar döner yani bu yolda. Rahat döner. Bir de viraj basit gibi görünebilir ama size e, videodan gerçekte biraz keskin bir viraj yani. Ben Honda Civic'le bile yüzle dönmüştüm orayı. Gerçi önüme araba çıkmıştı. Yol tutuşu güzel ya. Yolu iyi kavruyor. Yatmıyor mesela. Ticari araç olmasına rağmen böyle sağa sola yatmıyor yok araba. Olduğu gibi oturuyor. Onu beğendim. Bu araçta benim en çok hoşuma giden şey ses sistemi. Gerçekten Ford'ların zaten benim aklıma Ford deyince hani herkes yol tutuşu diyor. Tabii yol tutuşu Ford'ların güzel ama benim yol tutuşundan önce ses sistemi geliyor. Yani Ford'lar ses sistemi konusunda güzel yapıyorlar. iki bin beş model ticari araca bile güzel bir ses sistemi koymuşlar. Şimdi bir müzik açacağım. Onu dinleyelim. Radyoda şu an biraz cızırtı yapıyor. Radyo şeyleri, frekansları ayarlı değil ama C D açacağım size. Hatta şöyle C D'yi de. Ha, şey açayım önce. Şöyle C D'sini de size göstereyim. C D'mizi de taktık. Size bir ses sisteminin kalitesini göstermek istiyorum. Yani gördüğünüz gibi ses sistemi gerçekten güzel. Ee, yukarı alsanız da yükseltseniz de çok bozulmuyor. Benim hoşuma gidiyor yani ses sistemi bu aracın en çok beğendiğim yönlerinden biri. En beğenmediğim yönü de motor sesi diyebilirim size bu araçla ilgili. Onun haricinde hani göz, ticari bir araç olarak zaten çok iyi, taş gibi bir araba yani öyle söyleyeyim Connect'ler. Yıpranmıyor, motoru güzel, güçlü, yük atarsın çeker. Bu arada bu araç zaten hani dememe gerek yok, ticari olarak hiç kullanılmadı bile yani. Hep binek olarak, aile olarak kullanıldı.
Öyle söyleyeyim. Kliması, e, soğutması falan çok güzel. Şöyle size hatta şeylerini göstermek istiyorum. Sesi duyulur mu? Bakın tık tık. Daha sapasağlam. Hiç böyle bir yumuşama falan yok şeylerinde. O yönden güzel. Özelliklerine değineyim. Çift airbag'imiz var. İki tane hayvan yastığımız var. E, C D çalarımız var. Klimamız var. Onun haricinde ön, iki cam otomatiğimiz var. Çelik jantımız var. E, frenlerimiz disk fren, kampana değil. Yani arka frenler genelde bazı ticaretlerde kampana oluyor. Ön arka disk fren. Ee, onun haricinde aracımızın özellikleri bunlar. Elektrikli yan aynalarımız var. Sis farımız var. Kısaca e, aracın özellikleri bunlar. Yılına göre güzel donanımlı özellikler. Yeterli yani. E, arka tarafta açılan herhangi bir cam yok ama bagaj tarafında kelebek camları var. Onu açabiliyorsunuz. Dediğim gibi ön taraflarda e, elektrikli cam. Aracım, aracımız bu şekilde size anlatabileceğim kadarıyla. Şöyle de bir de Mersin manzarası göstereyim size. Kısaca benim diyebileceklerim bunlar. Değinmediğim bir şey var mı? Bir, ha, direksiyona değinmedim. Bakın arkadaşlar, direksiyonu yani boşluk var gibi hissettiriyor. Böyle net, çok net bir direksiyon değil. Biraz hassasiyeti zayıf. Ama hızlıyken hani böyle şey iyi yani, sert. Ama yavaşken çok zayıf hassasiyeti. Hidrolik direksiyon. Onu söylememe gerek yok zaten. Kısaca benim diyebileceklerim bunlar araçla ilgili. Zaten sorularınız olursa, yorumlarınız olursa yaparsınız. Ha bir de Türkiye'de tek dedim falan diye hani böyle çok yazanlar olur, bundan daha iyi olan var falan. Olabilir, ben yok demiyorum yani, vardır. Ama ben gene de hani bunun kadar iç kondisyon olarak iyi olan araba olacağını sanmıyorum. Bir tane gördüm sadece e, satılık olanlarda. O da bunun kadar iyi değildi. Onun harici bilmiyorum. Tabii olabilir yani, gayet normal olması da. O hani öyle şeyler de diyebilirsiniz. Yok işte sadece bu yok falan diye. Olabilir. Sıkıntı yok yani. Herhangi bir e, trim sesi de yok araçta. Şu arkada bagajda bir şeyler var. Onların sesi geliyor. Onun haricinde zaten sert plastik ama sağlam yani. Gerçekten orta konsol taş gibi. Şu vitesin orası normalde C sınıf araçlarda bile böyle sallanır. Bu taş gibi yani, hiçbir şey yok. O yönden gayet güzel.
Frenleri biraz, frenlerini çok beğenmedim. Hani yumuşak, hassasiyeti güzel ama çok hani biraz geç hissettiriyor kendini. Biraz basmanız gerekiyor. Tabii bu aracın yaşının vermiş olduğu da bir şey. Oturuş pozisyonu güzel. Yükseklik alçaklık ayarı var. Onu söylemeyi unuttum. O çok önemli bir ticari araç için. Ee, onun ayarının olması güzel. Oturuş pozisyonu güzel. Kısaca diyebileceklerim bunlar. Zaten benim bu videoyu çekme amacım hani teknik verileri değil de size böyle bir nadir kalmış bir aracı göstermek, tanıtmak, onunla bir P O V sürüş yapmaktı. Onu da yaptığımı düşünüyorum. Ee, bu videodan bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.